Bugün Türkiye'nin gündemini uzun süredir meşgul eden DilanPolat davasındaki son gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. 19 Ağustos 2024 tarihinde sosyal medya fenomeni Dilan Polat'ın tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmesine karar verildi. DilanPolat 2023 yılında kara para aklama ve yasa dışı bahis gibi suçlamalarla tutuklanmış ve o zamandan beri Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunuyordu. Ancak bugün itibariyle mahkeme Polat'ın tutuksuz yargılanmasına karar verdi ve tahliye süreci başladı. Mahkeme, MASAK raporundaki bulgular ve mevcut delillerin ışığında suçların sanık lehine değişme ihtimalini göz önünde bulundurdu. Dilan Polat'ın serbest bırakılmasına karar verilmesi ailesi ve sevenleri tarafından büyük bir sevinçle karşılandı. Tahliye haberini alan Polat'ın yakınları sosyal medyada bu anları paylaştı ve sevinçlerini dile getirdi. Ancak Polat için yurt dışına çıkış yasağı getirildi ve dava süreci devam edecek. Dilan Polat'ın tahliyesi ve devam eden dava süreciyle ilgili gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bu tür güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.